Beni öldürebilirsin oğlum ama sonuçlarına katlanırsın.
Yavuz almak istiyorsanız acele etseniz iyi olur. Yoksa onu bir daha göremezsiniz.
Komutanım, bizi kimse tutamaz. Biz gidip komutanımızı alıp geleceğiz.
Hiçbir yere gidemezsiniz.
Öyle demeyin komutanım.
Yavuz komutanım yandıysa biz de yakarız kendimizi.
Daha lafım bitmedi. Hiçbir yere gidemezsiniz. Ben olmadan.
Biz niye bu adamlara aşık olduk ki? Dünyada başka adam mı yoktu?
Var da bunlar da bir başka işte.
Sen hayatımda birlikte çalıştığım en iyi askerlerden birisin.
Siz de birlikte görev yaptığım en iyi komutansınız.
Söz yeni bölümüyle pazartesi akşamı Star'da.